Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, zarif, çıtı pıtı örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Bu güzel ipimle, orta kalınlıkta kına rengi ipimle güzel bir çalışma yaptım. Bu güzel çalışmamı sizlerle paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi harika ve değişik tarz bir örgü modeli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, eğer benimle çalışmak isterseniz bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimiz için ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. Sizler de benimle çalışıyorsanız bu şekilde ilmeklerinizi atıp modelimize çalışalım. Arkadaşlar, bu güzel modeller yelek, hırka, atkı ve şal gibi örgü modellerine yakışacağını düşünüyorum. Bebek örgülerine veya bir farklı değişik tarz örgü olsun istiyorsanız crop, hırka, yelek gibi örgülere de yer verebilirsiniz. Birçok örgü modeline yakışacağını düşünüyorum. Mevsimlik örgü modeli olarak sizlere paylaşmak istedim. Evet, 3,5 şiş kullanarak ve ilmeklerimi attım. Hemen bir sıra ön yüzünden kurulum yapacağım için bir sıra ters örgümü örüyorum. Modelimiz çabuk ilerliyor arkadaşlar. Çok çabuk ve keyif alarak öreceğinizi düşünüyorum. Genelde kanalımda tarz örgü ve tasarım olarak kendimce hazırladığım örgü modelleri paylaşıyorum. Takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle bu güzel modelleri paylaşabilelim. İlmeklerimi attım. İlmeklerimi attım ve hemen kenar ilmek olarak iki tane ters örgümü ördüm. İki ilmeğimi çapraz yaptım. Bir tane doladım. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Çapraz yaptım, bir doladım.
Ve 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. İpim arkada. 2 ilmeğimi çapraz yaptım. Bir doladım. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar çapraz yaptım. Doladım. 5 ilmek. Ön yüz, arka yüzüne geldim. Arka yüzünde 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar 5 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmek ters arttırdım ilmeğimle diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar ters 2 ilmek ve kenar ilmeğimi düz olarak. Ön yüzüne geldim. Yine 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Burada bakın arttırma işlemi, yani kesecek olduğum taraftan bir arttırma işlemi ve üstünden geçirip bıraktım. Tekrar 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine bir arttırdım. Sola doğru çaprazladım. İpimi öne alarak 5 ilmeğimi ters ördüm. Tekrar doladım ve ters ilmek. Aynı şekilde yine düz ilmeklerimi örüyorum. 2 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum arttırdığım ilmeğimle. Diğer kalan 5 ilmeklerimi düz örüyorum. Burası arka yüzü. Tekrar 1 2 ters arttırdım ilmekle. Yine 5 tane ilmeğimi düz örüyorum.
2 ters ve kenar ilmeğimi iki tanesini düz olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Şimdi kaz ayaklarına ya da çimen olarak düşündüğümüz ilmeklerimizi yapalım. Hemen kenar ilmeğimin birini ikisini ördüm. Bu taraftan çalıştım. Tekrar doladım. İki ilmeği kesiyorum. İpimi arkaya alıyorum. Burada bir, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. Dördüncü olan yerden bir ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. Bir tanesini düz ördüm. Tekrar ipim arkada. Aynı yere batarak bir ilmek daha çıkardım. İpimi öne aldım. İki ilmeği birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyorum? Burada arttırma işlemim vardı. Tekrar ikisini kapattım. Diğer taraftan doladım. İki ilmeği birden kapatıyorum. Buradaki 1, 2, 3, 4. sıramdaki ilmeğimi aldım. Tekrar öne alarak bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Tekrar ipimi öne alarak iki ilmeğimi kapattım. Tekrar ipim arkada. Burada arttırdığım ilmeğim var. Soldan sağa doğru kapatıyorum. Tekrar bir tane doladım. İki ilmeği kapattım. 1, 2, 3, 4. yerden aldım. Tekrar bir ilmek. Aynı şekilde bir ilmek daha. Ve burada iki ilmeğim kalsın diye ikisini birden kesmedim. Bir ilmeğe daha ihtiyacım var çünkü kenar olarak. Ne yapıyorum? Düz olan ilmeklerimi, arttırdığım ilmeklerimi, yani uzattığım ilmeklerimi de arka yönünden düz olarak ördüm. Tekrar iki tane arttırdığım ilmeğim ve kestiğim ilmeğim iki tanesini ters ördüm. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Burası arka yüzü.
Ön yüzüne geldim. Bakın ilmeğimizi oluşturduk. Modelimiz bir ilk sıradaki modelimiz oluştu. Şimdi bu tarafa kapatacağım için bu taraftan doladım. İlmeğimi örmeden aldım. Arkasındaki ilmeği örüp üstünden geçirip bıraktım. Bu şekilde bir zikzak oluşacak. Diğer kalan ilmeklerimi ters olarak 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine 2 ilmeğimi kesiyorum. Arttırdım önce. Direkt 5 ilmek örüyorum. Doladım. Ters olarak örüyorum. Arka yönüne geldim. Bir tane daha örnek çalışması yapalım mı arkadaşlar? Burada çünkü ikinci bu çim örgünü ya da kaz ayağını nereye yapacağımızla ilgili daha net olsun. Bir örnek daha çalışalım. Yine aynı şekilde 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Biraz hızlı geçiş yapıyorum. Sizler de benimle çalışıyorsanız 5 düz 2 ters arka yüzü. Ön yüzünde 5 ters 2 düz olarak çalışıyoruz. Ve 5 sıra olarak öreceğiz. Şöyle gördüğümüz zaman 3 tane sıramızı yaptık. Düz olarak ön yüzünden bir sıra, arka yüzünden bir sıra daha ördükten sonra modelimizin ikinci kurulumunu yapacağız. Ön yüzün 3 tane sıram vardı. Ön yüzünü tekrar aynı şekilde çalıştım. Arka yüzünü de çalıştıktan sonra ön yüzüne geldim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra oldu. İkinci bu örneği çalışmamız için ne yapıyorum? Hemen kenar ilmeklerimin 2 tanesini ördüm. Burada kapatma işlemi yapacağım için bir tane doladım. Hemen arkasından ilmeğimi ördüm. 2 ilmeği kapatıyorum.
İki ilmeğimizi kapattıktan sonra ipimizi geriye alıp 1, 2, 3, 4. Bir tane haroşa kalacak yere tam ortadaki ilmeğin hizasından ilmek çıkardım. Tekrar bir ters, aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. İpimi öne aldım. Kalan iki tane ters ilmeğimi kapatıyorum. Bu taraftan kapatacağım için bir dolama işlemi. İkisini kapattım. Tekrar iki ilmeği kapatıyorum. İpim arkada 1, 2, 3, 4 ve 5. sıramdan bir ilmek uzatıyorum. Tekrar ipimi öne alarak bir ters, ipim arkada, tekrar bir ilmek daha. Bakın burada bir tane haroşa görünümü olacak. Hemen iki tanesini kapatıyorum. Bir doladım. İki ilmeği, pardon arkadaşlar, bunu örüyorum. Üzerinden geçirip bırakıyorum. İpimi öne alarak yine iki ilmeğimi kapatıyorum. İpim arkada 1, 2, 3, 4. ilmeğimden batıp ilmek çıkartıp bir ters örüyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum. İki ilmeği birden kapatıp diğer ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde modelimiz gelişiyor. Arka yönünü ne yapıyorum? Hemen bu uzattığım ilmeklerimle beraberinde 5 ilmeğimi arka yüzünden düz örüyorum. Diğer iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar devam ediyorum. Düz olan ilmeklerimi zaten arka yönüne baktığımda ilmeklerim beni yönlendiriyor. Hemen iki ters ilmeğimi de örüyorum. 5 düz, 1 ters, 2 ters ve 2 kenar ilmeği ördükten sonra iki tane modelimizi bitirmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor. Her iki renkte de farklı bir güzel görselimiz oldu. Dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Dilediğiniz ipi tercih ederek bu güzel modelleri kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu güzel modelimizin de sonuna geldik. Bu ve benzer içerikler ve hatta farklı değişik tasarım örgü modeller için kanalımı ziyaret ederek bulabilirsiniz. Yeni değişik örgü modelleri tasarım yapmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayınız. Beni buraya kadar dinlediyseniz herkese teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dilerim.